Başla.
Ben şey derken de kesmeye başlayınca şey yapsın.
Telefon yok mu? Kamerayı alın.
Alıyor aha.
Kamerayı al, çek beni.
Hı, Gülten alıyor.
Sana kesmiyor bu.
O biri şeyde daha telefonda duruyor.
Alıyor mu gerçekten, ne alıyorsun ben bilmiyorum.
Oho, aman onu sık et.
Ha görüyorum.
Sık et oğlum.
Az daha ileri.
Sık et.
Gökhan.
Şu tarafa gel Emine.
He, geri bak elinden getirme de geride durun.
Ha şöyle şu Gülten ablan yanında dur.
Mustafa hadi sen de kenarda dursun. Hadi. Hadi dur.
Lan korkarsın.
Oho, oho. Oho. Ne kadar kaçayım.
Nasıl çıkartıyor? Perdeleştirme ya. Bırak onu çıkartmaya ne var?
Hayır,
Yavaş.
Şimdi la. Tut lan şunları. Yakasına
Ya oğlum bir yerime ne çıkaracağım ya?
Dur hadi.
Hadi Fatih'i vurursa Fatih'in üstüne var.
Bunu al da şimdi. Gelelim.
Allah Allah.
Ben buraya kaçırım.
Çektin mi onu da?
Evet, Çektim.
La ben video çekeceğim.
Kadar çok edersin kafasına la.
La bana ne?
He.
Bunlar ne kadar erken çarpmışlar öyle.
Sen çekilsen de oradan nasıl yıkmayı düşünüyorsun?
Abi sen mi çektin?
Dur. Aynı arka ayaklarına da çekin indir.
Yunus abi şeyin kurbanı mı çektin?
Ne uğraşıyorsun?
Hani ne kadar haneyle.
Nereden hanım?
Hadi oğlum bir de buraya kaçar kaçar lan.
Selamun aleyküm.
Çoluk çocuğu toplayın.
Yık lan, çok lan, çok lan.